Sevgili izleyiciler, iyi akşamlar. Yine birlikteyiz. Bir başka zaman kaybolmazdayız. Ee, hocam artık bu Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna geliyoruz. Ee, bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı bu Osmanlı Devleti'nin e, temel taşlarını oluşturması dolayısıyla önemli sembolik bir tarih. Anadolu'daki Moğol egemenliğinin arttığı, yavaş yavaş artık on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru Anadolu Selçuklu Devleti'nin sona erdiği bir dönem. Bu sırada birçok Türkmen beylikleri çeşitli yerlerde e, beylikler kuruyorlar Türkmen boyları. Bunlardan Bilecik, Söğüt, Domaniç dolaylarındaki de Osmanlı Beyliği.
Evet.
Yani Bizans'ın komşusu sınır.
Çünkü biliyorsun Harezmşahlar, Celaleddin Harezmşah, Maveraünnehir yani bugünkü Türkmenistan havzasından itildi Moğollar tarafından, kaldırdılar Harezmşahlar devletini.
Evet.
Bu e, medeni bakımdan, idari teşkilat bakımından fevkalade önemli bir devlettir Türklerin tarihinde. Ve Harizmşahların kullandığı Türkçe de bugünkü Anadolu Türkçesidir. O şaşılacak bir şey. Şimdi bugün bile bu Hiva, mesela Ürgenç vilayeti Özbekistan Cumhuriyeti'nin içinde. Fakat işte turizm de başladı. Oraya gittiğiniz zaman bir kere nefis bir şehir görüyorsunuz Hiva, nefis. Ve ikincisi orada konuşulan Türkçe'ye dikkat edin. Birdenbire Özbekistan'dan Anadolu'ya geçiyorsun.
Anlıyorsun. Hmm.
Anlıyorsun diyor, geçiyorsun. Yani o çok enteresandır. İkinci öyle bir hayrete canip bir atlama tahtası Sincan'dır. Sincan yani Doğu Türkistan.
Hmm.
Böyle gittiğin zaman birdenbire kendini Anadolu kasabasında buluyorsun yani. Çok ilginç bir şey o. Yemekle, içmekle, çarşı pazardaki adetle, efendim bilmem ne falan filan, ikramla bilmem neyle, ahlakla ve ahlaksızlıkla, o da söyleyeyim, kadına laf atarlar falan, böyle bir yer. Birdenbire kendini ayrı bir iklimde buluyorsun. Onu bizim Selçuk Esenbel çok güzel tarif ediyordu. Tam diyor düştük ortasına diyor. Yani bütün o Özbekistan falan, bu tarafta Kazakistan dediğimiz bölge, Kırgızistan şey değişiyor. Burada da öyle. Şimdi Harizmşah tabii orayı kaybetti. Burada hükümran olmak istiyor.
Hı.
Küçük Asya'da, Anadolu'da. Orada Selçuklular Alaaddin Keykubat yanında şeyi buldu. Osmanlıları. Ertuğrul Gazi falan, yani o gençti daha. Ve tabii yendi.
Orada bir otorite kazandılar. Ve normal olarak bu Moğol döneminde de hiyerarşi şöyledir. Bir Avrupa'dakine benzeyen bir feodal yani hiyerarşi vardır. Çünkü bu tip bir hiyerarşi bizde yoktur aslında. Yani bizde öyle o Şarlman İmparatorluğu'ndaki gibi işte bir imparator var, ona bağlı bir kral, krala bağlı graflar, kontlar. Bir yanda böyle uç beyleri, onların bazıları doğrudan uç beyi dediğin kim? Markgraf, Marquis.
Hı.
Yahut işte bir takım böyle adamlar, onlar bazen direkt imparatorun adam, bazı grandükler falan, bir hiyerarşi var değil mi?
Uç bey olmak sınırla ilgili bir şey değil.
Sınır vilayetlerinde şeyler olur ama bu tarz bir şey şarkta görünmez.
Sınır vilayetleri. Hı.
Yani böyle bir hiyerarşi yok. Yani yarı bağımsızlık, otonomi falan, o ona bağlı falan. O yok. Fakat bu dönemde Anadolu'da var. Çok ilginç bir şey bu. Yani Anadolu bu devirde bunu şey yapıyor. Bir nevi kabulleniyor değil, böyle bir şey oluyor.
Kabulleniyor.
Çünkü bir hiyerarşi çıkmış. Tebriz'de İlhanlılar yerleşmiş, Moğollar. Hakimler. Onların efendisi kim? Tagobi. Büyük Moğollar.
Evet.
O İlhanlılara bağlı olan kim oldu şimdi? Köse Dağı'nda yenilince biz Konya Selçuklular oldu. Ve bunlar da Konya Selçuklularına tabi devletçikler.
Ona da bağlı biz olduk. Hı.
Şimdi bu uç bölgesi çok enteresan. Bir kere Bizans'ın burnunun dibi Bitinya dediğimiz, yani bugünkü İzmit, İznik, Kadıköy falan bu havali bu. Ve bunların genişlemesi şarka doğru, Eskişehir'e doğru oluyor. Bilecik falan. E, güneye doğru genişlemeleri Kütahya'ya doğru oluyor. Tam Kütahya'ya giremeyecekler çünkü orası Germiyan Beyliği. Domaniç Yaylası'nı işte ele alıyorlar. Batıya doğru gitse Karasi Beyliği alabilir ama hiç orayla uğraşmıyor. Adamların derdi Bizans. Bu büyük bir şans. Hem çok büyük bir zorluk Osmanlı Beyliği için hem de çok büyük bir şans tarihi misyonunu gerçekleştirmek bakımından. Şimdi strüktürü böyle anladık. Bunun bir de coğ iktisadi tarafı var. Bu bir Marmara İktisadi Ünitesidir. Bu terim büyük hocamız Halil Bey'le, Halil İnalcık'la rahmetli büyük hocamız Mustafa Akdağ arasında bir ilmi münakaşa konusudur. Çünkü Mustafa Akdağ bu bölgeyi çok abartmıştı Marmara İktisadi hmm. Ünitesi diye. Tabii o kadar değil ama şurası bir gerçek. Küçük bir Beylik için e, olağanüstü bir iktisadi hayat meydana geliyor. Yani çarşıda, pazarda her şey değiştiriliyor. Ve gayet kolay beynelmilel ilişkileri bile açılacak bir hale geliyor.
Paraları var ama değiştiriliyor derken barter değil.
Para yok, para şöyle, para kullanamazsın.
Hı, barterla.
Para daha henüz sikke öbür taraf adına vurulur.
Hı.
Şeyde hutbe okuturken bile ilk önce İlhanlı hükümdarı, sonra Selçuklu, sonra kendi adına okutmasını bile ancak ve ancak Osman Gazi'nin son zamanları, daha çok Sultan Orhan devrinde görüyorsunuz.
Ne okunuyor? Evet.
Yani o çok önemli. Ve kronikleri okuduğunuz zaman, kronikler söyledim sana değil mi? Hepsi on beşinci asra ait şeylerdir ama bir hava veriliyor.
Evet.
Mesela şimdi Osman Gazi pazar kurmuş tabii. Pazar kurmak çok önemlidir. Geleneksel devlette pazar yeri kurmak belediye encümeni kararıyla olmaz. Mahalli halk izin isterler, kadı mutlaka başlarına geçmesi lazım şeriat adamı olarak. Hmm. Efendim istiyoruz, uygundur, lazımdır diye. Devlet reisi tasdik eder, pazar öyle kurulur. Yani hangi mescitte hutbe okunacak, orada cami olacak mesela. Çok önemli siyasi bir karardır. Ve pazar yeri kurulacak. Nerede? İktisadi, idari bir karardır. Bu pazar yerinde mesela gelmiş kronik şöyle yazıyor. Germiyan'dan bir kişi gelir. Bu pazarın bacını bana verindir. <laughs> İşte şive bu, baç, pazar ver.
O da istiyor şey. Hı. Vergi istiyor.
Osman Gazi bu lafı duyuyor. Şimdi diyor ki Osman Gazi be gayet kakıdı diyor.
Kalkıdı.
Kakıdı, şiddetle bağırdı yani. <laughs> Bre kişi diyor, bir, bir yerde pazar olan da benim alımağım mı olur diyor, alacağım mı olur diyor. Ve var git işine diyor, kovuyor, sana zararım dokunur diyor, Germiyanlıyı kovuyor. Etrafındakiler diyorlar ki hanım bu adettir, cümle vilayetlerde pazardan bac alınır ki etrafı gözetenlere de bir hizmet parası veresin, vazife veresin diyor yani. Ve onun üzerine iki akçe pazar akçesi koyuyor. Yani mal satsa iki akçe vere, yoksa hiç vermeye. Değil mi? Çok enteresan. Böyle bir izah tarzı var. Sonra daha ileride biliyorsunuz Karamanlı ve Çandarlı için söylenecek şey. Evvelce padişahlar hazine tutmak nedir bilmezlerdi. Bu iki ailesi geldi, alemi fitneyle doldurdu. Defter tutmak dahi onların işidir. Maliye Teşkilatı'nın kuruluşu.
Kurulması.
Demek ki bu Osman Gazi'miz zamanında bu devlet henüz daha bir beyliktir. Böyle gazi Türklerin, Türkmenlerin çarpıştığı, Ee, zaman zaman Bizans'tan toprak alınan ama bir yandan da iyi ilişkiler kurulan. Henüz daha sikkesi yok ama Selçuklu hükümdarı buraya belirli bir muhtariyet vermiş.
Hutbe okutuluyor ama sikkesi yok.
Evet, yani bu bir Markgraf bunlar yani, değil mi?
Evet. Hmm, uç beyleri.
Batı'daki uç beyleri.
Şimdi bir şey soracağım. Şurada bir kitap var sizin şeyin üstünde. Gazi dediniz şu anda.
Evet, şu. Şimdi bu gazi padişahlar...
Gazi niye Orhan Gazi, Osman Gazi, Ertuğrul Gazi?
Ya bunların hepsi muharebe, guzat, kaza yapmışlar tabii tabii.
Gazilik nedir? Gazi olmuşlar gerçekten. Hmm.
Şimdi bak burada bu bizim dostumuz Necdet Öztürk ilk kronikleri okuyor. Bunun, bu arkadaşın şeysi, sahası zaten ilk Osmanlı devridir. Yani miladi on dördüncü asırdır.
Hmm.
on üç on dördüncü asırdır.
Evet. Necdet Öztürk.
Evet, bu, evet bunun şeyleri vardır zaten.
İzleyicilerimize söyleyelim. Böyle bir bilgi sahibi olmak istiyorlarsa bu kitaba sahip olsunlar.
Kronikler üzerinde ve devir üzerinde çalışmaları vardır. Şimdi bu iyi bir şey yaptı. Bu ilk hükümdarlar kim bunlar? Osman Gazi, onun oğlu Orhan Gazi ki biz ona artık Sultan Orhan diyoruz.
Orhan Gazi. Hı.
Onun oğlu ki üçüncüsü Murad-ı Hüdavendigar birinci ve e, Yıldırım Han da var burada.
Murat.
O burada şeye kadar geliyor. E, Çelebi Mehmet, ikinci Murat ve Fatih'e kadar geliyor. Ben olsam Fatih'i hariç tutarım. O çünkü çok büyük bir konu.
Başka bir kategori. Çok doğru.
Evet, o büyük bir konu. Hatta Murat'tan itibaren böyle ama neyse. Çünkü bak neden? Mesela Venedik'te gidiyorsun değil mi? Floransa'da falan. Floransa'da Uffizi, devlet ofisleri var.
Evet.
Orada duvarda büyük devlet adamlarının, diğer devlet adamlarının, reislerin portreleri var.
Bütün tabloları. Evet.
Şeyden başlıyor. Amurates Secundus falan böyle yani. Bu önemli. Yani bunlar artık beynelmilelli kazan. Bu gibi sembollere bak.
Gerçekten bizim ikinci Murat'tan başlıyordu. Evet.
Bu gibi sembollere bakacaksın. Bu çok önemli. Mesela Kufstein